Acaba bugün bilgisayarda ne yapsam ya? Bir dakika. Bizim kankalar demişti ki Süper Among Us oynayacağız. Süper Among Us'da böyle normal adamlar oluyormuş. İnşaatçı bilmem onlar. Hayır, ö, dur. Onun farklısı da vardı. He, şöyle diyorlardı. Melon Program Among Us. Allah. Tam. Şimdi yazacağım Melon Program Among Us. Tamam, ontlet frizlenmiş. Oha. Bizim kankalar yazmış ki. Ne yazmış? Kanka işte tamam. Aha, girdim vallahi. Hmm, başlıyor muyuz? Bu kadar kişiyle. Ama T V Man ne alaka şimdi? Allah Allah, neyse. Şimdi herkes görevin başına gitsin. He, şunu yapayım bari. Lan. Haha, seni bıçaklayacağım. Ne oluyor ya, arkamdan ses geliyor. Neyse, görevimi yapayım ben de. Ana! Şşt! Şşt! O, z, ı, o, ne haber kanka? Ne yapıyorsun kor? Hmm, bir şey yapıyorum be. Buralarda dolaşıyorum. He, sen de iyi misin Allah. Aa, ay yapma. Aa, aa, aa. Lan ne oluyor? Lan arkamdan ses geliyor. Neyse. Neyse, öyle şakasından yapıyorlar. Aa, aa. Hemen kaçmalıyım. Ne oluyor şimdi arkamda? Allah Allah. Şimdi küfür... E, ö, lan? Bu bıçak ne? Report. Ne oldu? Birisi öldü. Kor öldü, kor. Korun birisi arkasından bıçaklanmıştığını gördüm. Aramızdan kim olabilir? Ben kırm Apple'e veriyorum. Ben Among Us'a, kırmızı Among Us'a. Ben de kırmızı Among Us'a. Ben de kırmızı Among Us'a. Ben de kırmızı Among Us'a. Kırmızı Among Us atıldı. Hayır, beni atmayın. Aa. Aa. Attık bakayım. Ya değilmiş. Allah Allah. Neyse biz gidelim.
Bak. Sırada Melin. Bari yürüyeyim ya. Evet yürüyeyim. Aa, ne oluyor? Ben kırmızı. Ve imposter sus. İpo Impostor bu bura. Tamam. Öl. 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 Hı, kaçayım bari. Lan sen değil. Olamaz. Ölmüş. Report. Ne oldu? E, Melon öldü. Ne Melon öldü? Sırada. E, lan neydi lan onun adı? Ha adını unuttum tamircide. Lan Apple bir şey mi dedi? Hmm. Apple sanki bir şey dedi. Neyse hadi. İşimize dönelim. Ana atmayı unutmuşuz ya la. Ben oduncuya veriyorum. Ben de oduncuya. Ben de oduncuya. Ben de oduncuya. Ben T V Man'e. Oduncu atılıyor. Lan oduncu değilmiş. Hadi görevlerin başına. Sıra sende. Gel bakalım. Şuradan kırmızı ne yapıyor lan oraya? Geliyor. Bom. Aa, kaçayım. Arkamda kim? Report. Kırmızı report. Kırmızı. Gençler buldum. Kırmızı kırmızı kırmızı. Yemin billah Allah kırmızı çarpsın kırmızı. Vallahi billahi kırmızı. Ne? Kırmızı. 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 Pumpkin. Kırmızı atılıyor. Attık. Kırmızıymış. Yes. Yes. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yes. Hadi videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.